Umut. Umut nedir? İnanın bunu ben de bilmiyorum. Herhalde bilsem kendimi bu kadar depresif hissetmezdim.
Ah, sen ne kadar iç karartıcı bir adamsın ya. Size de inanamıyorum. Burada konumuz umut ve güzeller güzeli, umut timsali ben dururken açılışı Debi'ye mi verdiniz? Umut nedir ben size anlatayım. Umut bir yaşam formudur. Hayatta gerçekleştirmek istediğimiz, planladığımız şeyleri yapmak için bir motivasyon kaynağıdır. Yani umutsuzsanız zaten gerçekleştiremezsiniz. Ama umudunuz varsa gerçekleştirme ihtimali vardır.
Aynı zamanda başaramama ihtimalim de var ama.
Bayılıyorsun değil mi bardağın boş tarafını görmeye?
Evet, bayılıyorum. Benim bakış açım bu. Karanlık ve kötü. Tamam, en umutlu da sensin ya gerçekten. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne kadar nasıl bir his olduğunu bilmesem de umut olacak.
<laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Gerçekten merak ediyor musun neye güldüğümü?
Yo, hiç merak etmiyorum.
Evet desene. Bu seni hiç alakadar etmez diyecektim ama bütün hevesimi yine kırdın.
Allah, bu beni hiç alakadar etmez. Hadi konumuza dönelim artık lütfen.
Tamam tamam. Başlıyorum. Sana bugün umudu kendi bakış açımla anlatacağım. Umut dediğin şey canlıdır, rengarenktir. Umudu yeni doğmuş bebeğe benzetebilirsin aslında. Bebeğin büyüyebilmesi için düzgün bir beslenme ve iyi bir bakıma ihtiyacı var. Burada bakımdan kastımız istediğimiz şeyler için adım atabilmektir. Eğer umudu yeşertmezsen umut yerini yeise bırakır.
Yeis mi? Yeis ne be?
Bilmiyor olamazsın. Yeis karamsarlık, üzüntü, umutsuzluk demek. Kültürlen biraz.
Ha, hareketlere bak. Hemen şımar, hemen. Ama vallahi helal olsun. Gerçekten benim bilmediğim bir kelimeyi bileceğini hiç düşünmezdim Mani. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Vallahi iyi hoş diyorsun da aklıma Nietzsche'nin düşüncesi geliyor.
Ne düşünmüş Nietzsche?
Nietzsche'ye göre umut olumsuz bir kavrammış. Evet, Nietzsche umudun kötü olduğunu düşünüyor. Çünkü ona göre umut insanı gereksiz bir beklentiye sokarak çektiği ızdırabı uzatıyor.
Affınıza sığınarak merhumun birazcık boş yapmış olduğunu düşünüyorum. Eşref Armağan'ı ele alalım mesela. Kendisi doğuştan görme engelli bir ressamdı. Nesnelere sadece dokunarak onları resmetmeyi başarabildi. Çünkü inandı, çabaladı ve de başardı.
Ne yapıyorsun sen? Bir şey olsa da hemen yükselsem diye yer arıyorsun. Oturur musun yerine?
Tamam, sakin ol. Ama sana bir sorum var. İnanmasa başarabilir miydi?
Başaramaz mıydı?
Başaramazdı.
Peki umut yarın için bir sebeptir diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Debi, ben çok zengin olacağım biliyor musun?
Efendim? Allah Allah. Ne yapacaksın? YouTuber mu olacaksın?
Ne alaka be?
Nasıl ne alaka? İyi para var diyorlar bu işte.
Hayır canım, ne münasebet. İnsanlara beni istedikleri zaman görme lütfunu gösteremem.
Nasıl kazanacakmışsın?
Bekleyeceğim ayol. Bekleyeceğim. Ben evrene enerjiyi yayacağım. Evren de bana ait olanı bana geri verecek.
Anlıyorum, anlıyorum. Mani'cim artık, artık bence vaktimiz geldi.
Neyin vakti?
Gel sen şöyle bir ortada seninle bir toplanalım.
Daha yeni başlamıştık ama.
Gel bakayım şöyle yamacıma gel. Umut etmek için ne gerekir? Hamursuz bile ekmek yapılamıyorken gayretsiz de umut edilemez.
Umut Nietzsche'nin dediği kadar kötü müdür? Sanmam. Umut olmadan yeni bir gün nasıl uyanılır? Güneşin doğuşuna nasıl sevinilir? Sevilmeyi ummadan nasıl sevilir?
Peki nasıl umut etmeli? Umut ettiğimiz şeylerin bir anda gerçekleşmesini mi bekleyeceğiz? Tabii ki hayır. Aziz Sancar bir anda Nobel ödülü kazanmadı. Fatih İstanbul'u bir anda fethetmedi. Sümeyye Boyacı kolları olmamasına rağmen bir anda dünya şampiyonu olmadı.
Yani demem o ki ne de bir umutsuz yaşayabilir, ne de ben de boş umutlarla zengin olabilirim. Ama siz yine de evrene enerji göndermeyi es geçmeyin.
Evet arkadaşlar, bugün umut nedir, ne değildir bunu kendi düşüncelerimizle paylaştık. Size göre umut nedir? Hayatınızda umut ettiğiniz ve bunu başardığınız bir hikayeniz varsa altta yorumlar kısmında bizimle paylaşarak beni mosmor edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diliyoruz. Sence beğen tuşuna tıklarlar mı?
Seni bilemem ama ben tıklarlar diye umut ediyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Hayatımda ilk defa ben de bu konuda umut ediyorum.